Uzun düşün de kısa cevap ver. Kurtuluşum yok olur kullanmazsam. Buzun üstünde kayar ateşler. Küçücük fırsatında elinden kayarsa bağlamaza. Diz çöktüm kurşunlara. Hırsım alev beni yakar kullanırsam. Kaçınılmaza buz gibi yarınlara. Kustum ateş, oynadım imkansıza. Yok olur kaygılarım teker teker. Seçerim bulmak için bahaneler. Kaçamazsan yanıma gel. Seni tutar yok eder niyeti kötü kediler. Deliler yok eder deliler. Kanıtın varsa çıkarsın mal yerinden. Yetimler payını kendi yer. Dostun olsaydı tutardı elinden. Beni görmüş değilim buysa tabii ye. Hislerim tek başına korkmuyorsa ye. Priz yok elektrik size. Kendinden korkan için ideal bir işkence. Hadi söz et sizden, dilin çok yürek ister. Gözler çok hedefsizler, fırlatınca sürprizler. Katanadan keskinler, bakışlar kesişmeler. Sessizce devam eder, seslenirse belirsizler. Düşmezsem düşmem, size ilgilendiren kısım nerede? Üstten üstten, geçemezsem altı tercih etmem. Pek üstlendim suçlar, yüzleşir elbet bir gün gerçekle. Yüzsüz yüzler, beni üstte görünce düşer yere. Uzun düşün de kısa cevap ver. Kurtuluşum yok olur kullanmazsan. Buzun üstünde kayar ateşler. Küçük fırsatını elinden kayarsa. Uzun düşün de kısa cevap ver. Kurtuluşum yok olur kullanmazsam. Buzun üstünde kayar ateşler. Küçücük fırsatında elinden kayarsa bağlamaza. Diz çöktüm kurşunlara. Hırsım alev beni yakar kullanırsam. Kaçınılmaza buz gibi yarınlara. Kustum ateş, oynadım imkansıza. Yok olur kaygılarım teker teker. Seçerim bulmak için bahaneler. Kaçamazsan yanıma gel. Seni tutar yok eder niyeti kötü kediler.